Merhaba millet. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun askere gitti. Mahassine Merabet'in vedası herkesi ağlattı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularından Cenk Torun, askerlik görevini yerine getirmek üzere askere gitti. Ancak bu veda sıradan bir veda değildi. Cenk'in uzun süredir birlikte olduğu ekranların parlayan yıldızı Mahassine Merabet'e vedası duygu fırtınasına dönüştü. Çiftin gözyaşları içinde birbirine sarıldığı anlar sosyal medyaya bomba gibi düştü. Hayranlar bu vedayı konuşurken, sızan kamera arkası detaylar herkesi şaşırttı. Cenk Torun ve Mahassine Merabet Easert dizisinde birlikte rol aldıktan sonra başlayan yakınlıklarıyla dergi gündemine damgasını vurdu. Uzun süre ilişkilerini inkar etseler de, zamanla ortaya çıkan samimi görüntüler çiftin aşkını ortaya koydu. Özellikle geçtiğimiz yaz Bodrum'da el ele görüntülendiklerinde artık aşklarını saklamadıklarının göstergesiydi. Ancak çift, kamuoyuna fazla açık olmamak kaydıyla ilişkilerini gündemden uzak tutmayı tercih etti. Yurt dışı dizi çekimleri, reklam teklifleri ve projelerin yoğunluğuna rağmen tam anlamıyla yalnız kalamayan çift, askere gitmeden önce herkesi duygulandıran bir veda yaşadı. Cenk Torun'un ani bir şekilde askere gitme kararı alması hem hayranlarını hem de yakın çevresini büyük sürprizle karşıladı. Uzun süredir yurt dışından teklifler alan ve birçok projede başrol oynadığı düşünülen Cenk'in bu dönemde askere gitme kararı kariyerine kısa bir ara olarak yorumlandı. Oyuncunun yakın çevresi bu kararın uzun süredir taşıdığı kişisel bir arzu olduğunu ve aile baskısının da rol oynadığını belirtti. En çok merak edilen detaylardan biri de veda anıydı. Cenk Torun'un askere gitmeden önce sevgilisi Mahassine Merabet'le vedalaşması duygusal bir film sahnesi gibiydi. Sabahın erken saatlerinde tenha bir yerde gerçekleştirilen veda töreninde çiftin birbirine sarıldığı ve uzun süre ayrı kalmak istemediği dikkatlerden kaçmadı. Orada bulunan bazı yakın arkadaşlarının ifadesine göre Mahassine, Cenk'le vedalaşırken ayakta durmakta zorluk çekerken gözyaşlarını tutamadı. Cenk, Mahassine'nin elini tutarak "Senin için güçlü kalacağım," dedi. Bu cümle orada bulunan herkesin boğazında bir yumru bıraktı.
Vedalaşmanın ardından Mahassine Merabet, Instagram hesabından siyah beyaz bir fotoğraf paylaştı. Cenk'le çektirdiği, sadece ellerinin göründüğü fotoğrafa "Kalbim seninle, yolun açık olsun" notunu ekledi. Bu gönderi kısa sürede yüz binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranların "Gerçek aşk böyle olur" yorumunu yapması üzerine ünlüler hızla destek mesajları gönderdi. Mahassine'nin gönderisi birçok kişi tarafından derin sevginin sadelik içindeki ifadesi olarak yorumlandı. Bir diğer iddia ise Cenk Torun'un askere gitmeden önce Mahassine Merabet'e el yazısıyla uzun bir aşk mektubu bıraktığı yönünde. Mahassine'nin bu mektubu Cenk'in çağı kalktık.